Merhaba canlar. Birçok defa Alevilikle ilgili videolar çekmiştim ama ısrarla bir noktanın aydınlatılması istenmekte. O zaman kısaca şunları söyleyelim. Bilindiği gibi tarih için ne söylenir? İşte insanlar puta taparlar. Ondan sonra bir peygamber gelir. O peygamber insanları aydınlatır ama belli bir dönem sonra insanlar yeniden puta tapmaya devam ederler. Böyle bir görüş vardır, böyle bir inanış vardır. Elbette bu çok yaygın olabilir. Birçok noktada doğru olabilir. Birçok kavim için doğru olabilir. Birçok millet için doğru olabilir. Bununla ilgili bir eleştirimiz yok. Ama bizim iddiamız odur ki Alevilik böyle bir şey değildir. Alevilik Hazreti Adem'den bugüne hep o bizim Allah peygamberi dediğimiz 124 bin peygamberin yanında, yöresinde bulunan, onların bilgisiyle, onların vahiyle dünyayı algılamaya çalışan, gerçekten kültürün yönetmediği, dünyanın kerametinin yönettiği, Tanrı'nın sözünün yönettiği bir inanış şeklidir. Bu kadar özet bir ifade verebilirim. Bunun dışında siz felsefe diyebilirsiniz, başka şeyler söyleyebilirsiniz. Farklı farklı tanımlar yapabilirsiniz. Bu birilerinin işine gelir gelmez, beni enterese etmez. Ama Alevilik budur. Güruh-u naci dediğimiz, serçeşme dediğimiz vesaire birçok kavramla ifade ettiğimiz, cümle cihanı bir vücut gören Alevilik anlayışı Hazreti Adem'den bu deme her zaman Allah'ın sözü üzerine olmuştur ve bu şekilde yaşamıştır. Bu birilerinin işine gelmeyebilir. Bu Arap coğrafyasının veya Arap kültürünün dünyayı algılayış ve Allah'ın sözünü algılayış şeklinden farklı olabilir. Bizi bu noktaların hiçbirisi bağlamıyor. Sırf bu yüzden, sırf Arap'ın mantığından, Arap'ın Kur'an okuma mantığından, Arap'ın İslam'ı değerlendirme mantığından farklı olduğu için hiç kimse kalkıp Aleviliğe garip yakıştırmalar yapamaz. Bu sadece, özür diliyorum ama o kişilerin bu konudaki bilgisizliğini gösterir. Her kültür kendi kültürüyle, kendi dünya görüşüyle doğruyu arayabilir ve bu çok güzel bir şeydir. Bu şekilde doğruyu arayıp bulduğumuzda da o güzelliğin, o nurun farklı yansımalarını görürüz. Bunu zaten Kur'an da teşvik eder, bunu da söyleyelim. Ama siz kalkıp kendi kültürünüzün sadece egemen olması gerektiğini savunursanız o din olmaz. O barış olmaz. O onların ifadesiyle söylersek İslam hiç olmaz. Dostlar, söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayınız.